E, merhabalar hocam. Öncelikle bu aksilikten dolayı e, özür dilerim. Kusura bakmayın. İnternetle ilgili bir problem yaşadım. E, Sayın Oturum Başkanı ve değerli katılımcılar, öncelikle hepiniz hoş geldiniz, hepiniz hoş geldiniz demek istiyorum. E, ben Deniz Erbilgin, e, Dicle Üniversitesi Yabancı Diller Yüksekokulu'nda Fransızca öğretim görevlisi olarak görev yapıyorum. Ayrıca Gazi Üniversitesi Sosyal Bilimler Enstitüsü Fransız Dili Eğitimi alanında doktora yapmaktayım. Ee, size danışman hocam Sayın Profesör Doktor Nurten Özçelik ile birlikte yürüttüğümüz üniversite öğrencilerinin Fransızca öğrenmeye yönelik motivasyon düzeyleri üzerine bir araştırma adlı çalışmamızdan e, bahsetmek istiyorum. E, bir saniye. Evet, e, bir saniye hocam. Hı. Bu araştırmanın e, araştırmanın amacı Gazi Üniversitesi Gazi Eğitim Fakültesi Fransız Dili Eğitimi Anabilim Dalı dalında öğrenim gören öğretmen adaylarının Fransızca öğrenmeye yönelik motivasyon düzeylerini tespit etmek ve söz konusu öğretmen adaylarının motivasyon düzeyleri ile cinsiyet, yaş, sınıf düzeyi ve akademik başarı gibi değişkenler arasında anlamlı bir ilişki olup olmadığını ortaya koymaktır. Yine araştırmamız kapsamında aşağıdaki sorulara yanıt aranmıştır. bir. Katılımcıların Fransızca öğrenme motivasyonları hangi düzeydedir? iki. Katılımcıların Fransızca öğrenme motivasyonları ile cinsiyet değişkeni arasında anlamlı bir ilişki var mıdır? üç. Katılımcıların Fransızca öğrenme motivasyonları ile yaş değişkeni arasında anlamlı bir ilişki var mıdır? dört. Katılımcıların Fransızca öğrenme motivasyonları ile e, sınıf düzeyi değişkeni arasında anlamlı bir ilişki var mıdır? Ve beşinci ve son olarak e, katılımcıların Fransızca öğrenme motivasyonları ile ilgili ile akademik başarı düzeyleri arasında anlamlı bir ilişki var mıdır? E, araştırmamızın yöntemine gelince araştırma, bu araştırmada Fransızca öğrenmeye yönelik motivasyon puanlarının genel e, ortalama ve alt boyutlarda nasıl dağıldığını ve hangi düzeyde olduğunu belirlemek amacıyla genel tarama deseninden yararlanılmıştır. Bu desen anket türünde bir veri toplama aracıyla bir evrenden seçilen bir örneklemdeki bireylerin eğilim, tutum ya da görüşlerini betimlemek amacıyla gerçekleştirilen nitel bir araştırma türüdür. E, genel tarama modelleri e, bilindiği üzere çok sayıda elemandan oluşan bir evrende evren hakkında genel bir yargıya varmak amacıyla evrenin tümü ya da e, ondan alınacak bir grup üzerinde yapılan tarama e, düzenlemeleridir. E, yaptığımız çalışmanın evren ve örneklemine gelince e, araştırmanın evrenini Türkiye'deki eğitim fakültelerinin Fransız dili eğitimi anabilim dallarında öğrenim gören bütün öğrenciler, örneklemi ise Gazi Üniversitesi Gazi Eğitim Fakültesi Yabancı Diller Bölümü Fransız Dili Eğitimi Anabilim Dalı iki bin yirmi iki bin yirmi bir yılı bahar döneminde hazırlık bir, birinci sınıf, ikinci, üçüncü ve dördüncü sınıfta öğrenim gören yüz bir öğrenci e, oluşturmuştur. Şimdi katılımcıların sosyodemografik dağılımlarına değinmek istiyorum. Tabii değişken olarak e, cinsiyet, yaş, sınıf ve başarı değişkenleri ele aldık. E, bu tablo ince, bu tablo incelendiğinde kadın e, katılımcıların sayısının altmış bir ve yüzdesinin yüzde altmış dört nokta iki olduğunu görüyoruz. Oysa ki erkek katılımcıların sayısı e, otuz dört ve yüzdesinin ise yüzde otuz beş nokta sekiz olduğu, yani katılımcıların büyük bir çoğunluğunun e, kadın olduğu görülmektedir. E, katılımcıların yaş ortalamalarına bakıldığında ise e, yüzde yetmiş bir nokta birinin yirmi ila yirmi dokuz yaş aralığında, e, yüzde sekiz yüzde sekizinin ise otuz ve yaş üstü aralığında olduğu görülmektedir. Ee, yine katılımcıların sınıf düzeyleri incelendiğinde ise hazırlık sınıfı üçüncü ve dördüncü sınıftaki e, katılımcıların ölçeğe katılım oranları yüzde otuz nokta ya otuz buçuk iken e, ikinci sınıftaki katılımcıların e, oranı ise yüzde beş nokta üç ve en düşük katılımcıların oranı oranına gelince yüzde üç nokta iki e, ile birinci sınıftaki öğrencilerin e, oluş, birinci sınıftaki katılımcıları e, oluşturmaktadır. Yani en, en düşük olan birinci sınıftaki katılımcılardır.
Katılımcıların e, başarı oranına gelince en fazla yüzde kırk dört nokta dokuz ile not ortalaması, tabii bu not, not sistemi dörtlük sistem, dörtlük sistem e, iki nokta altı ile üç arası olanlar oluşurken başarı oranı en düşük oranlar olanlar ise yüzde yedi virgül yedi ile not ortalaması bir ila iki arasında olanlardır. Araştırmanın verileri. Ee, iki bin on yedi yılında Mehdiyev, Uğurlu ve Usta tarafından hazırlanan İngilizce Dil Öğreniminde Motivasyon Ölçeği, Geçerlik ve Güvenilirlik Çalışması isimli ölçeğin Fransızcaya uyarlanmasıyla elde edilen Fransızca öğrenmeye yönelik motivasyon ölçeği aracılığı, aracılığıyla toplanmıştır. Ölçek, özgüven, tutum ve kişisel kullanım alt boyutlarının da olduğu on altı maddelik beşli Likert bir sorularından e, oluşmaktadır. E, anket verileri verilerinin analizinde ise S P S S ve Excel programlarından ve frekans yüzde ortalama gibi betimsel istatistikler ile birlikte puan ortalamaları arasındaki farkları ortaya koymak için ise çıkarımsal istatistik tekniklerinden T testi ve tek yönlü varyans analizi ANOVA'dan e, yararlanılmıştır. Evet, e, çalışmamızın e, sonuç ve öneriler kısmında ise e, bu araştırma bu araştırma ile Gazi Üniversitesi Gazi Eğitim Fakültesi Fransız Dili Eğitimi Anabilim Dalı'nda öğrenim gören öğretmen adaylarının Fransızca dil e, öğrenme motivasyon düzeyleri e, belirlenmiş ve ayrıca öğrencilerin motivasyon düzeyleri ile cinsiyet, yaş, sınıf düzeyleri ve akademik başarı gibi çeşitli değişkenlerle aralarında anlamlı bir ilişki olup olmadığı betimlenmeye çalışılmıştır. Ee, bu araştırmada Fransızca öğrenmeye yönelik motivasyon ölçeğinin Cronbach alfa iç güvenilirlik katsayısı nokta seksen beş olarak bulunmuştur. Fransız dili eğitimi ana bilim dalı öğrencilerin cinsiyetlerine göre Fransızcayı öğrenmeye yönelik e, motivasyon puan ortalamaları arasında istatistiksel olarak anlamlı bir farklılık e, bulunmamıştır. E, katılımcıların yaş düzeylerine göre Fransızca öğrenme motivasyonlarında anlamlı bir fark olmadığı görülmüştür. E, yaş düzeylerinin e, Fransızca öğrenme motivasyon düzeylerinin E, ANOVA sonuçları gruplarının puan ortalamalarında ise istatistiksel olarak anlamlı bir fark olmadığı e, göster olmadığı göstermiştir. E, akademik başarı düzeylerine göre ise e, Fransızca öğrenme motivasyon düzeylerinin ANOVA sonuçlarına sonuçlarında akademik başarı düzeyi üç nokta bir ila dört olan dört olanlar arasında e, olanlar ile bir ile e, iki buçuk ve üç nokta bir ile e, dört arasında olanlar e, ile iki nokta altı ve üç nokta sıfır gruplarının ortalamaları arasında istatistiksel olarak anlamlı bir farkın olduğu ve e, bu farkın üç nokta bir ila e, dört nokta sıfır grubu lehine olduğu görülmüştür. E, bilindiği üzere her birey birbirinden farklı olduğu için e, doğal olarak yabancı dil öğrenme e, motivasyon düzeyleri de e, kişiden kişiye göre farklılık gösterir. E, bundan dolayı düşük motivasyonlu öğrencileri anlamaya çalışmak ve onları suçlamadan motivasyonlarını yitirmelerine neden olan faktörleri sorgulamak ve bu yönde araştırma yapmak e, gerekir. Kaynakçımız, e, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Soru ve katkılarınız için e, mail adresime e-postalarınızı gönderebilirsiniz.